Parasız dünya turumuzun 63. günü. Bugün neredeyse bambu ormanında kayboluyorduk. Güne biraz geç başlayıp ücretsiz kahvaltıyı kaçırmıştık. Saat öğleden sonra 2'ye yaklaşırken bir şekilde kendimizi dışarı atıp yemek yiyecek bir yer bakmaya başladık. Yarım saat sonra burayı bulup oturduk. 100 bin donga manzaraya karşı günün ilk öğününü yedik. Bugünkü plan azınlık köylerini de kapsayan bir doğa yürüyüşü yapmaktı. Ama kakamı yapamadığımı fark ettiğim için bu devasa armutu aldım ve iyi olmam için bir saat oyalanmamız gerekti. Meyveler 27 bin tuttu. Saat geç olmuştu ama gam yemez ruhlara sahip olduğumuz için 6,5 kilometrelik bu yürüyüşe başladık. Önce böyle bir köprüden ve kalabalık araba yolunun olduğu bir yerleşim yerinden geçtik. Kısa bir süre sonra araba yolundan çıkıp köy evlerinin yanından geçe geçe yürümeye devam ettik. Yolda böyle dünyalar tatlısı çocuklara rastladık. Kısa bir süre sonra tamamen yerleşim bölgesinden çıktık. Yerler yer yer ıslak olmaya başladı. Ayağımızda terlik vardı ve Bahar'ın sol ayağı ağrımaya başladı. Geri mi dönsek diye düşündük ama yolu çoktan yaralamıştık, o yüzden devam ettik. Sonra böyle bir bambu ormanına rastladık. Haritaya göre buradan devam etmemiz gerekiyordu. Gün batımına çok az kalmıştı. Orman biraz karanlıktı. Yürürken yılan çıkma ihtimaline karşı bir odun parçasıyla etrafı yoklayarak ilerlemeye başladık. Bir noktadan sonra yol o kadar zorlaştı ki pek bir şey çekemedim. Islak ve çamurlu olan, yol olduğundan bile emin olmadığımız yerlerden yürüdük. Bir ara kaybolduğumuza ikna oluyorduk ki sonunda ışığa ulaştık. Bitti mi? Bitmedi. Yılan çıkmadığına şaşırdığımız yerlerden geçtik. Kısa süreli tekrar ormana girip çıktık ve hava karardığında bir tane şelaleye ulaştık. Burada işte yanlış yola girdik, sonra geri döndük. Bir süre nereden aşağı ineceğimizi çözemedik. Sonra bayağı bozuk bir yoldan zar zor da olsa aşağı indik ve bir tane yerleşim bölgesine ulaştık. Avlamalar eşliğinde vadinin karşısına geçip sağ salim, yani Bahar'ın ayağı dışında sağ salim bir şekilde kaldığımız yere yakın bir yerden ana yola çıktık. Unutulmaz bir macera oldu ama siz geç saatte ve terlikle böyle bir şey denemeyin. Biz de bir daha denemeyiz.